Merhaba arkadaşlar. Bu benim bu ses ile çektiğim ilk video. Bu ses için sugamis Sabır kanalına çok teşekkür ederim. Bugün Jimin'e benzemeye çalışan manyak adam hakkında konuşacağız. Oli London, Jimin'e benzemek için 1,5 milyon TL harcadı. Sizce Jimin'e benzedi mi? Bence hayır. 2013 yılında gittiği konserde Jimin'e aşık oldu. Nasıl aşık olduğunu sorgulamayacağım çünkü karşımda böyle birini görsem o akşam hastanelik olurdum. Her neyse, çevresinden çok fazla eleştiri alsa da kendi halinden mutlu olduğunu söylüyor. Tabii ki de kendi tercihi. Ama şunu anlamıyorum. Jimin, in bir maketiyle evlenmesi peki. Bahi geldi sanırım. Şimdi random atıyorum bekleyin. SJ her neyse boş yaptım. Videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. İsterseniz abone de olabilirsiniz. Bedava. Nerede beleş oraya yerleş. Her neyse. Yorumlarda buluşalım. Şimdilik hoşçakalın. Bir tease ile kalın. Bay bay.